Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, çok kısa video, bir video olacak. Ee, başımıza gelen e, bu felaketle alakalı olarak e, birkaç tane şey söylemek istiyorum. Buradaki durumu biraz aktarmak istiyorum. Ee, ben iki bin üç senesinde e, Yunanistan'a geldim. O zaman otuz yaşındaydım. Ee, otuz sene terkos suyu içmiş e, biri e, gibi geldim, öyle geldim. Türk kültürüyle büyümüş biri gibi geldim. E, buradaki toplumu e, okumaya çalıştım ilk başta. E, daha önceki videolarımda söyledim, e, bir e, karşılaştırma makinesiydim. E, bizde bu böyle, burada bu böyle, bizde bu böyle. Bu tabii e, yorucu bir şey. Ama insan doğası, bunu e, yapmak zorundasın. İnsanın kendisi, kendi bünyesi yapıyor. E, çünkü yabancı bir ortamdasın. Her ne kadar dil bilsen de, her ne kadar e, gitmiş, gelmiş olsan bile e, yabancı bir ortamdasın. Önemli olan bu yabancı ortamın e, seni e, nasıl kabul ettiği, e, sana nasıl davrandığı, e, iyi mi, kötü mü? E, şimdiye kadar hep e, iyi, e, hep iyi hissettim. E, kendimi hiç e, buraya yabancı, e, başkalarının e, bana, başkaları bana burada kendimi yabancı hissettirmedi ama e, kendi doğamla alakalı olarak evet, e, yabancılık hissediyorsun. Evet, kimse sana buraya geldin, sen yabancısın, git buradan demez ama e, hiç kimse de e, kendi evi, yani hiç e, bir zamanda kendi evin, kendi doğduğun e, yer gibi e, olmaz. E, bu kötü, yaşadığımız kötü felaketle alakalı olarak e, birkaç tane şey söylemek istiyorum. Bana müşterilerim, e, bir sürü müşterim e, bu soruyu sordu. Bazıları belki e, çekinmiştir de sormamıştır. Ama bunu da dillendirelim, bunu da e, konuşalım istiyorum. E, müşterilerin çoğu e, şunu söylüyor: Türkiye ile Yunanistan arasındaki bu kayıkçı kavgası e, bize etki eder mi? Bizim oradaki servetimizi, oturum iznimizi, oradaki yaşantımızı etkiler mi? Şimdiye kadar üç yüz tane oturum izninden fazla oturum izni yaptık. Şimdiye kadar ki hiçbir müşterim böyle bir şey yaşamadı. Ben de zaten böyle bir şeye izin vermem. Çünkü otuz sene Türkiye'de azınlık olarak yaşadım. Benim de kendime ait az buçuk bazı tecrübelerim var. On, onları ve daha kötüsünü hiç kimsenin yaşamasına zaten izin vermem.
Bu e, kötü olayla alakalı e, çok fazla şey söylemek istemiyorum. Bizim burada tadımız tuzumuz yok. E, ancak şöyle bir şey aktarmak istiyorum. Yunan halkını e, ben de tanımıyordum. E, bu gibi e, şeylerden dolayı vesilelerle de e, tanıyorsun, yaşıyorsun. E, benim birçok e, çalışma arkadaşım e, emlakçı camiasından, çünkü biz e, mülkleri e, kendi portföyümüz değil başka emlakçılarla e, birlikte çalışarak e, size sunuyoruz. E, bu hem daha hızlı, hem daha etkin, e, hem daha fazla seçenek içinden e, e, mülkler seçmenize, seçmemize sebep oluyor. E, buradaki insanlar gerçekten çok üzüldü. E, gerçekten, yani gerçek olarak çok üzüldü. E, benim e, üç dört tane çalışma arkadaşım ki mesela Sivila, e, Sivila e, benim e, en sık e, çalıştığım insanlardan bir tanesi. E, bana şunu söyledi ilk günler, e, bütün gece ağladım dedi. E, şaşırdım. E, ancak e, ondan sonra e, Yunan halkının e, bu e, depremle alakalı olarak ki e, duruşu da e, peşinden geldi. E, tabii siz e, orada, e, bu, oradaki acı çok büyük. E, bununla alakalı hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ger- gerçekten çok e, e, savaştan daha kötü bir şey. E, İnşallah e, orada e, bu e, konuda zarar gören insanlara e, sabır, e, sabır, e, sabır diliyorum. Dün e, bir tane e, Manolis Kostidis'in bir röportajını gördüm. İ- İçim parçalandı. Orada çekim yapıyordu. E, bil, bilmeden, e, bilmeden yapıyordu. Yerleri gösteriyordu. E, insanlar orada oturuyordu ve e, yolun e, yolda da e, insanların e, ölmüş yakını duruyordu. Onu e, birinin alıp e, götürmesini e, bekliyorlardı. E, Manolis de şok oldu e, gördüğüm kadarıyla. E, e, çünkü bilmiyordu, e, görmüyordu. E, çok çok kötü e, şeyler, e, çok çok kötü e, tecrübeler. E, İnşallah bitsin. Bu kötü olayın içinden e, ikinci defa e, Türkiye ile Yunanistan arasındaki yakınlık e, belirdi. E, buradaki insanlar gerçekten e, çok üzgünler, e, yardım etmek istiyorlar. E, ve e, şunu gördüm, çok klişedir. E, Türk halkı ile Yunan halkının arasında e, herhangi bir problem yok. E, bunu e, duymak başka bir şey, yaşayarak görmek e, bambaşka bir şey. E, Kiminle konuşursam e, burada e, herkes üzgün. E, herkes üzgün. E, herkes bir şekilde e, nasıl yardımcı olabilirizin e, düşüncesi içinde. Benim çevrem bu. E, bir sürü insan e, aradı beni. E, sürekli arayanlar, e, soranlar var. E, durum e, bundan ibaret. E, gerçekten e, bu kardeşliği bilmiyorum, tabii siz bunu yaşamadan e, göremezsiniz ama ben burada bu kardeşliği hisset, hissettim ve e, yaşıyoruz. E, gerçekten yaşıyoruz. E, konuyla alakalı e, söyleyeceğim e, bu kadar. E, çok zor bir konu olduğu için e, herhangi e, biz burada e, internette, Instagram'da e, görmüş olduğumuz e, e, videolardan hazırladık ama e, içim e, onları upload etmeye e, el vermedi. E, zor bir durum. E, Allah herkese güç ve sabır versin. E, emlakla alakalı e, kısmı da var. E, işin e, inşaat e, kısmı var. Bizim işimizle e, alakalı, e, işimizle alakalı olan kısmı var. E, onu bir sonraki e, videolarda konuşuruz. E, ancak e, bu videoyu e, bilin ki e, e, şu anda Türkiye'de yaşanan e, acı e, burada da e, hissediliyor ve gerçekten samimi bir şekilde hissediliyor. E, Mitsotakis de, e, Mitsotakis buranın e, başbakanı. E, e, şunu söyleyeyim, e, şimdiye kadar e, belki de şimdiye kadar gelen geçen en iyi başbakanlardan bir tanesi. Ee, Yunanistan'ın bence e, bir şansı. Gerçi emlak konusundaki e, kararları e, hep doğru değil ama önemli değil. E, karizmatik bir adam değil. E, böyle e, çıksın da e, hey huy e, çok böyle akıcı bir e, konuşması yok. Hatta e, Yunan medyasını araştırırsanız e, bu konuyla alakalı e, dalga geçenler bile var. E, Mitsotakis'in babasının e, uğursuz olduğunu söyleyen e, böyle bir rivayet var burada. E, geldiğiniz zaman anlatırım e, nasıl olduğunu. E, çok e, güzel e, bir şekilde e, ele alındı olay. E, Dendias e, hemen e, Türkiye'ye geldi. Bunlar çok çok güzel şeyler. Keşke e, kötü bir şey olmasaydı ve e, kendiliğinden e, bu şekilde gir, girseydi e, diyorum. E, Söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. E, kısa kesmem gerekirse e, şunu bilmenizi istiyorum. E, şu anda Yunan halkı, e, Türk halkının e, yaşadığı e, acıyı e, hissediyor ve burada insanlar gerçekten çok üzülüyor. Bunu bilmenizi istiyorum. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.